Baba, malından payıma düşeni ver bana.
Payına düşeni verin.
Güvercin uçuverdi.
Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşarım Anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım, sende kalayım. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili baba, baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara.
Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Kalkıp babamın yanına gideceğim. Ve ona baba diyeceğim. Ben sana ve Tanrı'ya günah işledim. Artık oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni de işçilerinden biri olarak kabul et.
Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalan, sen de kalan. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam, seni öveceğim, sana.
Ben Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Artık oğlun olarak anılmaya layık değilim.
Çabuk. En iyi kaftanı getirip ona giydirin. Parmağına bir yüzük takın. Ayaklarına da çarık giydirin. Besili danayı getirip kesin. Yiyelim ve eğlenelim. Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu.
Kahya! Ne oluyor burada? Bu ses ne? Eğlence mi var?
Evet efendim, küçük kardeşiniz eve döndü. Babanız besili danayı kesip eğlence tertip etti.
Oğlum, neden girmiyorsun içeri?
Bak. Bunca yıl senin için köle gibi çalıştım. Buyruğundan hiç çıkmadım. Ne var ki sen bana arkadaşlarımla eğleneyim diye bir oğlak dahi vermedin. Oysa malını fahişelerle yiyen şu oğlun eve dönünce besili danayı kestin.
Oğlum, sen her zaman benim yanımdasın. Neyin varsa senindir. Ama sevinip eğlenmemiz gerekiyordu. Çünkü bu kardeşin ölmüştü. Yaşama döndü. Kaybolmuştu. Bulundu.
Hadi. Gel.
Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalan, sende kalan seni öveceğim sana tapacağım.